Uşak Opel Arden Otomotiv'den merhaba arkadaşlar. Şubat ayındayız. Şubat ayında sizlere kredilerden, araç bulunurluğundan, Opel'e dair yine dilimizin döndüğü kadarıyla hepsinden bahsetmeye çalışacağız. Ama isterseniz öncelikle çok fazla soru geliyor. Opel Arden Otomotiv olaraktan Opel Arden isimli bir tane Instagram sayfamız vardı. Ticaret Bakanlığı son dönemde oradan fiyat veren sosyal medyadaki hesaplara kısıtlama getirdi ve o kısıtlamalardan maalesef biz de etkilenmek zorunda kaldık ve Opel Arden sayfamız şu anda Instagram sayfamız kapatıldı. Yani herhangi bir şekilde fiyatla artık söylememiz sosyal medyadan yasaklandığı için bu videomuzda da fiyatlardan çok fazla bahsedemeyeceğiz. Ancak araçlardan, kredilerden hepsinden bahsedeceğiz. Yeni Instagram sayfamız nedir derseniz de Uşak Arden Otomotiv olaraktan da Instagram'dan takip etmek isterseniz anlık fırsatlardan, çünkü orada biz genelde şey yapıyoruz. Direkt hazırdaki aracımız olduğu zaman direkt oradan paylaşımlarda bulunuyoruz. Eğer takip etmek isterseniz de Uşak Arden Otomotiv olarak Instagram sayfamızdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunlardan bahsettikten sonra Seher istersen lafı çok fazla uzatmadan Şubat ayında Opel'de neler oluyor? Biraz onlardan bahseder misin?
Tabii ki bahsedelim. Şubat ayında gene Ocak ayında olduğu gibi çok güzel kredi kampanyalarımız var Süleyman Bey. Kredi kampanyasına nazaran çok güzel nakit indirimlerimiz de var. Hem kredili hem nakit almak isteyen müşterilerimize ayrıca kredilendirme yapabiliyoruz. Bizi arayıp kredi bilgisi ve fiyat bilgisi alabilir müşterilerimiz.
Peki kredi demişken istersen direkt oradan başlayalım. Şimdi kredilerde Seher araçlarımızdan sıfır faizlerimiz var. Artı yani müşterilerimiz araç sahibi olabilmek için bir, Opel'in kendi sıfır faizleri var, onlardan yararlanabiliyor.
Evet.
İki, vergi levhası olan müşterilerimize bazı kampanyalar var, onlardan bahseder misin?
Vergi levhalı müşterilerimizde 36 ay ve 48 ay vadeyle kredilendirme yapabiliyoruz. Ne kadar kredi çekebiliyoruz sorusuna gelecek olursak aldıkları araçların fatura bedelinin %80'ine kadar 36 ay veya 48 ay vade yapabiliyoruz.
Evet, burada da binek ve ticari ayrım aslında yok.
Yok, evet.
Yani arkadaşlar vergi levhanız var ise Grandland olsun, Astra olsun, binek tarafından olsun yararlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ticari olaraktan Combo'dan, Vivar'dan yani Opel'e de ait bütün modellerimizden vergi levhanız olması durumunda %80'ine kadar 48 ay vadeyle de kredi kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Evet, Opel faizlerimiz var dedik, vergi levhamız var dedik. Bir de neyimiz var?
Kredi kartımız var.
Evet, kredi kartından bahseder misin bize?
Kredi kartında tek çekim yapabiliyoruz. Tek çekimde komisyon alınıyor mu? Çok cüzi bir rakamda komisyon alınıyor. Vade yapabiliyor musunuz diyen müşterilerimiz var. 12 aya kadar bölebiliyoruz. Yani 3, 6, 9, 12 vadelendirme yapılabiliyor. Vade farkı alınıyor. Yapı Kredi Bankası hariç tüm bireysel kartlara bölebiliyoruz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Evet, bir de neyimiz var? Sıfır faiz dedik, vergi levhası dedik, kredi kartı dedik. Bir de takas imkanımız oluyor.
Evet.
Biz aynı zamanda arkadaşlar Uşak Opel Arden Otomotiv olaraktan Spoticar yetkili bayisiyiz ve ikinci el araçlarımızda da takası aldığımız araçlara Opel'in çok güzel bir kampanyası var. İkinci el araçlarımızda da sizlere sıfır faiz kampanyalarından da yararlandırabiliyoruz. Orada da bu ay mesela 140.000 TL 12 ay sıfır faiz gibi de bir kampanyamız var. Yani ikinci el araçta dahi arkadaşlar sizlere sıfır faiz kredi kampanyalarımızdan da yararlandırabiliyoruz. Bunu da söyledik. Yani şunu da söylemek lazım. Aynı zamanda takas yüksek kilometre olmadıktan sonra tüm marka ve modellerde de takasları da alıyoruz arkadaşlar. Araçlarınızı böyle bilgi verelim. Şimdi istersen artık model model Corsa'dan başlayaraktan. Şimdi Yiğit orada da şöyle yapalım. Malum Ticaret Bakanlığı'nın bir yasak koydu. Ancak resmi sitede, global sitede yayınlanmış olan bazı fiyatlar var. Biz yine o fiyatlarımızı yazalım.
Oradaki global sitedeki fiyatlarımızdan da müşterilerimiz oradan da fiyatlardan da biraz faydalanabilirler. Ama size özel fiyatlar için de mutlaka WhatsApp hattımız var. Instagram'dan ulaşabiliyorsunuz bizlere, Facebook'tan ulaşabiliyorsunuz, YouTube'dan ulaşabiliyorsunuz ve aynı zamanda şirket hattımızdan da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim biz. Evet, Corsa'ların seyyar kredi kampanyalarından bize bahseder misin?
Tabii ki Corsa'larda model olarak bahsedelim öncelikle. Edition ve GS paket halinde gelmekte. Edition'da manuel vites ve otomatik vites, GS modelimizde ise sadece otomatik vites olarak yardımcı olabiliyoruz. Her iki paketimizde de 1.2 100 beygir turbo motor olarak geliyor artık 2025 yılında.
Artık Opel'de atmosferik motor kalmadı.
Kalmadı, evet.
Bir tek Corsa'nın eskiden 1.2.75'likleri vardı. Şimdi onlar da 100 beygir turbo motor haline dönüştü.
Evet.
O da güzel oldu.
Evet, MOK kredi kampanyasından bahsedecek olursak 250 bin lira 12 ay 0 faiz kampanyamız var. Geçen ay şöyle bir soru geldi. Neden 250 bin lira gibi bir soru geldi. Biz bunu açıklamıştık esasında. 1 milyon 300 civarında bir araç alıyorsak maksimum kredilendirme 250 bin 260 bin civarında oluyor. O yüzden 0 faiz kampanyası da 250 bin 12 ay 0 faiz olarak uygulanabilmekte.
Evet, orada zaten arkadaşlar şöyle, maalesef ülkemizde bir kredi kullanımında bir kısıtlama var.
Evet.
Bu yaklaşık 2 sene oldu galiba bu yasa çıkalı. Yani öyle komik bir hale geldi ki 400 bin lira ile 800 bin lira arasında bir araç alırsanız %50'sini 36 ay kredi diyor devletimiz.
Ama böyle bir araç yok.
Tabii 400 bin lira bir sıfır araba kalmadı.
Evet. <laughs>
800'de 1 milyon 200 bin lira arasında bir araç alırsanız %30'una 24 ay vade var. 1 milyon 200'de 2 milyon arasında bir araç alırsanız %20'sine maksimum 12 ay vade var. 2 milyon üzerinde bir araç almak isterseniz ise maalesef herhangi bir şekilde kredi kullanamıyorsunuz.
Evet.
Şimdi 2 milyon üzeri dediğimiz zaman zaten bizde Grandland var. Grandland'lar 2 milyon üzeri arkadaşlar. Ancak 2 milyon üzeri olmasına rağmen vergi levhanız varsa yine kredi kampanyasından da yararlanabiliyorsunuz. Böyle de bilgi vereyim ben sizlere.
Evet.
Evet, Corsa'lardan bahsettik. 250 bin lira 12 ay sıfır faizimiz var dedik. Orada da Edition'ların yalnız %30'undan 24 ay kadar kredi kullandırılabiliyor.
Evet.
Sadece GS versiyonlarımızda %20'sine 12 ay vadeyle bir sınırlama var. Evet, Corsa'dan sonra hangi aracımıza geçelim?
Mokka'ya geçelim.
Mokka'ya geçelim.
Mokka'da yine Edition ve GS paket olmak üzere iki paketimiz bulunmakta. Her ikisinde de otomatik vites yardımcı olabiliyoruz. Mokka'da makyaj gördü. 2025 yılı itibariyle yeni araçlarımız gelmeye başladı. Onlar da satış yapabiliriz. Mokka'nın kredi kampanyasından bahsetmek gerekirse yine Corsa'da olduğu gibi 250 bin lira 12 ay 0 faiz yapabiliyoruz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni Opel Mokka diyoruz çünkü makyaj gördü aracımız. Makyajla beraber iç ekranlarımız komple değişti. Astra'dan aşikar olduğumuz, bildiğimiz yeni ekranlarımızda artık yeni Mokka'mız eklendi. Diğer işte dodik dediğimiz yerler artık normal plastikten parlak plastiğe geçildi. Arabanın bir de baktığımız zaman da arka tarafı ışık geldi, koltuk tutamakları geldi, ekranlar değişti. Yeni makyajlı Mokka'da evet baktığımız zaman da eskisine göre daha yakışıklı duran bir model halimize de geldi.
Evet, daha güzel oldu.
Evet. Mokka'dan da bahsettikten sonra hangisine geçelim istersen?
Astra'ya geçelim.
Astra'ya geçelim. Astra'da son şu 15 gündür maşallah çok güzel böyle satışlar elde etmeye başladık.
Evet.
Astra çünkü segmentine baktığımız zaman bir de şöyle söyleyebilirim Astra için ben. Almanya'da geliştirildi, Almanya'da üretildi.
Ve bindiğimiz zaman sende de vardı araçtan Astra'dan. Gerçekten de bir Alman hissiyatını çok rahat bir şekilde verebilen bir modelimiz.
Kesinlikle. Evet.
Sağlamlığıyla, tokluğuyla, aracın kullanılabilirliğiyle, viraj yeteneğiyle olsun her şeyle çok güzel oldu. Astra'da ise bir donanım kısıtlamasına gidildi. Evet, söz sende.
Astra'da geçtiğimiz yıllarda Edition GS Ultimate olarak 3 paketimiz bulunmaktaydı. 2025 yılında sadece GS modelimiz gelmekte. GS modeli ek olarak siyah tavan ve cam tavan. Cam tavan açılabilir. Bunu çok soran müşterilerimiz var.
Panoramik sunroof aslında onun ismi biraz.
Panoramik sunroof ekletebiliyorlar. Eklenmemiş hali gene satılıyor. Standart olarak geliyor mu diye soran müşterilerimiz var. Her iki şekilde de yardımcı olabiliriz.
Tamam, teşekkür ederim. Onun da kredi kampanyamızda yine.
Yine 250 bin lira 12 ay 0 faiz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Evet, Astra'dan sonra hangi aracımıza geçelim?
Astra'dan sonra Grandland'a geçelim.
Evet arkadaşlar, Go Grand diyoruz artık, öyle bir slogan haline geliştirdik bunu. Grandland'ımız inanılmaz değişti. Biz bunun Yiğit Bey'le beraber de bir uzun metrajlı videosunu eski yeni Grandland olaraktan bir karşılaştırmasını yaptık. Hatta orada biraz bana taşlayanlar da çok olmuş.
Beni de <laughs>
Evet, yani siz eski Grandland'ı neden bu kadar düşürdünüz, yerdiniz gibi söyleyen oldu.
yerdiniz. Evet.
Ancak yeni Grandland'ı gördüğünüz zaman biz objektif bakıyoruz.
Evet.
O gün baktığımız zaman Grandland'ımız çok güzeldi. Ama ben üzerine bu kadar eklenerekten yeni Grandland'ın geleceğini ben de tahmin etmiyordum.
Ve büyüyerek. Biz büyümesine çok şaşırdık.
Hem büyüdü, hem donanımlar değişti, hem iç tasarım değişti, yalıtım çok iyi hale gelmiş, motor yeni artık hibrit motorlu geliyor onlarda 136 beygir şeklinde ve çok sorulardan bir tane soru da trigger kayışlı mıydı diye.
Evet. Kayış. Evet.
Hayır arkadaşlar, yeni gelen hibrit versiyonlarımız ise trigger zincirli olarak geliyor.
<laughs>
Bunu da bilgisini vereyim. Go Grand gerçekten de çok büyüdü aracımız.
Evet.
Bunu bayiye gidip de test sürüşü yaptığınız zaman siz de katılacaksınızdır. Diz mesafesi, bagaj kapasitesi, 51.200 adetten oluşan o müthiş full LED HD farlarımızla beraber de çok güzel bir araba haline geldi. Peki bu aracımızda kredi kampanyamız neler var Seyran Hanım?
Kredi kampanyası bu aracımızda GS hibrit modelimizde var Süleyman Bey. 250 bin lira 12 ay 0 faiz yapabiliyoruz.
Evet, 2 milyon üzerindeki olan versiyonlarımızda ise vergi levhanız varsa yine 250 bin lira 12 ay sıfır faizden de yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle de bilgi vereyim. Bir de bunun en çok sorulan sorulardan hangisi oluyor? Grandland'ın elektriklisi çok soruluyor.
Evet.
Onda sorulması çok normal. Niye derseniz de 623 kilometre gibi bir şehir içi menzili var. Bu çok çok iyi bir veri. 73 kW'lık bir batarya bulunuyor. Beygir olaraktan da çok güçlü bir beygir gücüyle beraber geldi elektrikli aracımız. Yani batarya kapasitesi, menzili, iç donanımlarıyla beraber de elektrikli de görmediğimiz satışları elde edeceğimiz kesin. Çünkü Grandland elektriklinin menzili müthiş olmuş.
Evet. Bu ayda çok hızlı başladık Süleyman Bey. Grandland elektrikliye çok fazla talep almaya başladık. Bu şekilde de gideceğine inanıyoruz biz.
Evet, Grandland elektrikli de maalesef arkadaşlar ben söyleyeyim isterseniz herhangi bir şekilde bir kredi kampanyası şu anda bulunmuyor.
Hı hı.
Ancak orada yine vergi levhanız varsa %80'ine kadar 36 ay olur, 48 ay olur vadelerle kredi kullanabilirsiniz. Veya kredi kartı kullanabilirsiniz veya ihtiyaç kredisi çekebilirsiniz veya aracınızı takasa verebilirsiniz şeklinde de seçeneklerimiz de bulunuyor.
Hı hı.
Grandland elektrikliden de bahsettikten sonra diğer istersen elektriklerimizden bahsedelim.
Evet.
Corsa'mızda, Mokka'mızda, Astra'mızda, Kombo'muzda, Zafira'mızda Bir de Grandland'ımızda olmak üzere maşallah bütün versiyonlarımızda bir elektrikli böyle bir furyası çok iyi yönde gidiyor.
Hepsinde. Evet, Opel elektrikleniyor derken yalan söylememişler. <laughs> Evet.
Söylememişler. Evet, Corsa elektrikten başlayalım istersen.
Corsa elektrikli de yine Corsa benzinli olduğu gibi 250 bin lira 12 ay 0 faiz kampanyamız var. Yolda gelecek araçlarımız var. Geçen ay bulamamıştık. Çok da soran müşterilerimiz vardı. Hala almak isteyen müşterilerimiz varsa bize ulaşabilirler. Gelecek araçlarımız var.
Aslında şöyle, Corsa olsun, Mokka olsun Astra için çok diyemem ama elektrikli araç segmentinde Yiğit de belki bana katılacaktır. Şehir içerisinde genelde kullanımı olduğu için Corsa ve Mokka tarafının hiçbir zaman bitmeyecek versiyonlar. Ve şehir içinde de menziller 450'lerde bir menzil var Corsa'nın da.
Evet.
Yani bu yaza doğru, kışa doğru biraz düşüyor ama düşse bile yazın 450'leri görüyoruz.
Evet.
Ancak şehir içerisinde ben Corsa elektriğin hiçbir zaman biteceğine inanmıyorum. Çünkü ufak bir araba, okula gidip geliyorsunuzdur, hastaneye gidip geliyorsunuzdur.
Ve daha çok ikinci araç olarak tercih ediliyor.
Tabii ikinci araba olaraktan genelde kullanılıyor ve baktığın zaman da yılda şehir içerisinde 20.000 kilometre yol yapan birisi 6.000 TL elektrik masrafı mı ödemek ister, enerji masrafı mı ya da 60.000 TL gibi bir yakıt masrafı mı ödemek isterden bu konu böyle gidiyor.
Evet.
İşte elektriklinin MTV'sinin düşük olması, ardından bakım masraflarının yani bir yıl veya 20.000'de sadece polen filtresinin değişiyor olması, kullanırken tamamıyla işte 30 kuruş gibi kilometrede bir komik bir rakamla yolculuk edebilme verileriyle beraber doğayı koruma, doğru mu Yiğit? Doğayı korumayla beraber de Corsa elektrikli müthiş bir araba ve çok güzel de satışları da elde ediyoruz.
Evet.
Evet, Corsa elektrikten birazcık fazla değindim sizlere. Bir de Mokka'mız vardı. Mokka elektrikten bahseder misin?
Mokka elektrikli de 2024 model hazırda araçlarımız var. Bir tane gri renkte, bir tane beyaz renkte. Eğer hemen araç sahibi olmak isteyen, elektrikli araç sahibi olmak isteyen müşterilerimiz varsa hemen teslim edebiliriz. 2025 model Mokka elektrikli isterlerse yolda gelecek olan araçlarımız olacaktır. Bize ulaşabilirler, yine ayırabiliriz. Elektrikli araçlarımızda Corsa, Mokka ve Astra'da 250 bin lira 12 ay 0 faiz kampanyamız bulunmakta.
Tamam. Astra elektriklerimizde de arkadaşlar, Astra'daki o sadece GS gelen versiyonumuz yine elektrikte de sadece GS versiyonu ile birlikte geliyor. Onun da yolda gelecek araçlarımız var.
Evet.
Evet, Astra elektrikten olsun, Mokka'dan olsun, Corsa elektrikten olsun gelecek araçlarımız da var.
Evet.
Bir de elektriklerden neyimiz varsa eğer combo elektriklimiz var.
Evet.
Combo elektriklimiz de arkadaşlar ticari olaraktan geçmiyor. Kombolar çünkü çok fazla soru geliyordu. Bunu araba binek hususi ruhsatlı geçiyor mu diye. Dizel versiyonlar yine hafif ticari olaraktan devam ediyor. Ancak kombonun elektriklisi ise binek olaraktan geçiyor. Onu da değinmek lazım. Yine 250.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamızda orada da var arkadaşlar.
Var.
Combo elektriklimiz var. Bir de neyimiz var? Zafira elektriklimiz var.
Zafira elektriklimiz var. Evet.
Evet. Onun da internette videosu var arkadaşlar. Zafira elektrikli bambaşka bir araba halinde geldi. Uzun değil. Kısa şase olaraktan geldi.
Kısa.
8+1 olaraktan değil, 5+1 olaraktan geldi. VIP koltuklar 6 kişilik olmasıyla beraber 73 kW gibi büyük bir bataryayla beraber gelmesiyle de Zafira Elektrikli'yi de merak ediyorsanız da YouTube'da kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Evet, Zafira Elektrik'ten bahsettikten sonra arkadaşlar bir de Zafira'mızın nesi var? 8+1'i var.
Bir var.
2000 motor, 180 beygir, 8 ileri dizel otomatik şanzımanıyla beraber geliyor.
<laughs>
O arabanın her zaman her videoda değindiğim ne var bizim?
MTV'si var.
MTV'mizin uygun olması, aracın alırken ticari ÖTV'li ancak kullanırken binek ruhsatlı geçmesi.
Evet.
Yani ilk aldığınız zaman arkadaşlar 3 yıl vizeli haline geliyor. Ardından da 2 yılda bir vize haline dönüşüyor.
Vize.
Genelde buradan çözüyor müşterilerimiz. Vize yılda birse hafif ticari veya ticari, eğer 2 yılda birse hususi olarak olduğunu direkt oradan anlıyorlar.
Ticari. Evet.
Evet, Zafira'mızdan da yolda gelecek araçlarımız var.
Var.
Onlarda ise kredi kampanyası bir farklı. Evet.
Kredi kampanyası farklı. Zafira'da 350 bin lira 12 ay 0 faiz var. Ya da 1 milyon 12 ay 2.99 kredi kampanyamız var.
Tamam, teşekkür ederim. Yine vergi levhanız varsa yine %80'ine kredi kartı kullanabiliyorsunuz.
Var.
Takas imkanınız da bulunuyor arkadaşlar Zafira'da.
Evet.
Buna değinelim. Bu ayda çok sınırlı sayıda bir Zafira gelecekmiş. Öyle biraz bir derdimiz olacak. Çünkü talep çok ama araç az.
Araç az. Evet.
Evet. Bundan da bahsettikten sonra istersen artık ticarilere geçelim.
Ticariye geçmeden önce ben şundan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki.
Ticari araçlarımızda kredilendirme birazcık farklı. Şahıs olarak kredi çekseniz bile %80'ine kadar kredilendirme yapabiliyoruz ticari araçlarımızda. Sadece vadesini 12 ayla sınırlandırıyoruz. Yani 6 ay ve 12 ay olarak kredi kullandırımı yapabiliyoruz.
Combo araçlarımız vardı. Kombolarda buyurun söz sizde.
Tabii combo araçlarımızda camlı koltukludan başlayalım öncelikle. Camlı koltukluda Essential, Edition, Edition Plus ve Ultimate olmak üzere paketlerimiz geliyor. Essential, Edition ve Edition Plus'ta manuel vites, Edition ve Ultimate paketimizde otomatik vites olarak yardımcı olabiliyoruz. Kredi kampanyasına gelecek olursak 250 bin lira 12 ay 0 faiz, 400 bin lira 6 ay 0 faiz yapabiliyoruz. Ben bu ikisini söylüyorum ama arasında da mesela 300 bin lira 9 ay 0 faizde yapabiliyoruz ya da 500 bin lira 4 ayda 0 faiz yapabiliyoruz. Müşterilerimizin ödemesine göre, yani ödeme kolaylığına göre biz ayarlama yapabiliyoruz. Bizi aradıklarında sistemden kontrol edebiliriz.
Evet arkadaşlar ve Seyran Hanım'ın videonun, ticarilerin videonun başında söylemiş olduğu gibi de bireysel bile olsanız bu araçlarımızın yine %80'e kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Sadece orada vade sınırı olarak 12 ay vade sınırını aşamıyoruz.
Evet.
Bunu da söylemek lazım. Çünkü camlı koltuklarda bu tarzı çok fazla tercih ediliyor bu aracımızda. Evet, camlı koltuklardan bahsettikten sonra hangisine geçelim? Bu aracın bir de kapalı kasası var.
Kargo.
Kapalı kasa için söz sende.
Kapalı kasada kısa şase ve uzun şase olarak iki şekilde bulunmakta. Kısa şasede manuel vites, uzun şase X-Large Ultimate dediğimiz paketimizde hem manuel hem de otomatik vites yardımcı olabiliyoruz. Uzun şaselerde genelde çift sürgü mü diye soran müşterilerimiz var. Çift sürgü opsiyonel olarak ekleniyor ve şu an gelen araçlarımızın geneli çift sürgü olarak geliyor. Multimedya Pro ekran ve ahşap yüzey kaplama da yine opsiyonel olarak eklenebiliyor.
Tamamdır, teşekkür ederim. Kredi kampanyası olaraktan.
Yine camlı koltuklu da olduğu gibi 250 bin lira 12 ay 0 faiz kampanyamız devam ediyor.
Tamamdır, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar combo kargomuzdan sonra artık bir büyüğü olan 6.1 metreküplük olan Vivaro kargolarımız var arkadaşlar. Ve Vivaro kargolarımızda da çok güzel bir kredi kampanyası var. 500.000 TL 12 ay 0 faiz gibi müthiş bir kredi kampanyası var.
Evet.
Onda baktığımız zaman hatta genelde öyle kullandırdığın için de 700.000 TL yine öteki Kombolarda bahsettiğim gibi parçalanabiliyor bu kredi bu şekilde.
7 ay. Evet, evet.
Rakam yükseldikçe vadeyi kısalttığın zaman yine sıfır faizlere denk gelebiliyor. Yani 700.000 TL 7 ay sıfır faiz veya 500.000 TL 12 ay sıfır faiz gibi bu tarz seçeneklerde de sizin ödeme planınıza göre de Vivaro'larda böyle bir kredilendirme de yapılabiliyor ve Vivaro'da çok güzel satışları var.
Evet, bu aracı sadece sıfır faizli olarak mı satıyorsunuz diye sorular geliyor. Tabii ki hayır. Biz sıfır faiz önemsendiği için bundan bahsediyoruz. Siz 900 bin lira kredi çekip 24 ay vadede kullanabiliyorsunuz. Onun oranını size ayrıca bilgi veriyoruz.
Evet, teşekkür ederim. Vivaro kargolarda arkadaşlar dizel düz vites ve dizel otomatik olmak üzere kapalı kasalar iki versiyonla beraber geliyor. Düz viteslerimiz 145 beygir, otomatik viteslerimiz ise 180 beygir, 8'leri tam otomatik şanzımanla beraber geliyor. Bir de bu ay artık sonunda bizim de inşallah görebilecek olduğumuz neyimiz varsa eğer?
Vivaro City.
Evet, City en çok sorulan araçlardan da bir tanesi oldu.
Evet. Ben bir defa gördüm. Yeni başlayan arkadaşlar hiç görmedi ve çok heyecanlılar. İnşallah kısa zamanda gelir.
Şimdi makyajlı modelini ben de görmedim.
Ben de görmedim. Aynen makyajsını ben de görmedim.
Evet, 5+1.
Bekliyoruz.
İşte arkadaşlar çoğu herkesin istemiş olduğu hem ailemle gezeyim hem işimi göreyim, arka koltukları ön tarafla birleştireyim, bagajını yine kargo olaraktan kullanabildiğim diyeceğiniz Vivaro City vanlarımız inşallah artık Şubat ayı itibariyle de bayiler gelmeye başlayacak.
Evet. Bagaj.
Böyle de müjdeli bir haber vereyim. Yine bu aracımızı da kredi kampanyası olarak da 500.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamızda yine Vivaro'larda kullanılabiliyoruz. Evet, Vivaro'lardan sonra arkadaşlar Movano'muz var bir de artık 15 metreküp. En büyüğümüz diyebileceğimiz bu araçlarımızda da arkadaşlar 3,5 tonluk ve 4,2 tonluk olmak üzere iki versiyonumuz var. 3,5 tonluklarımız 180 beygir, 4,2 tonluklarımız ise 140 beygir olarak geliyor. Ve şöyle güzel bir müjdeli bir haber vereyim Movano ile alakalı da 4,2 tonluk dediğimiz araçlarımız üst yapıcılardan artık yapılabiliyor. 19+1 şeklinde dilediğiniz yerden siz de bir üst yapıcıdan Movano'yu kapalı kasa olarak bizden alıyorsunuz. Üst yapıcıyla anlaşıyorsunuz ve bu aracımızı da 19+1'e de çevirtirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kredi kampanyası olarak da arkadaşlar 500.000 TL 12 ay 0 faiz kampanyamız Vivaro'da olduğu gibi yine Movano'da da bu şekilde devam ediyor. Ama isterseniz nakit alacağım derseniz de Vivaro'da bu nakit indirimini yapamıyoruz.
Evet.
Ancak Movano'da nakit indiriminde de yardımcı olabiliyoruz.
Ciddi anlamda bir nakit indirimi var ve genelde de nakit tercih ediyor müşterilerimiz.
Evet. Evet, yani onu artık tamamıyla müşterimize bırakalım. Kredisi var arkadaşlar 500.000 TL 12 ay 0 faiz.
Ya da şöyle yapabiliriz. Movano'da geçen ay hep bu şekilde ilerledik. Bizden nakit olarak aldılar. Vergi levhası üzerine alınıyor zaten bu araçlarımız. Biz proforma yazıp Yapı Kredi ya da Garanti Bankası'na yönlendirdik. 36 ay ve 48 ay 3,45 dediğimiz orandan bizden nakit alıp bu oranları kullanarak gene kredi verebiliyoruz.
Evet, böyle güzel bir arkadaşlar.
Evet.
Evet, Movano'dan da bahsettikten sonra bir de kendi yaptırtmış olduğumuz bizim 16+1 şeklinde Seyran Hanım'a hatta geçen gün teşekkür ederiz.
Evet.
Anne gözünden demiş olduğu bir Movano'muzu kendimiz yaptırdık Ankara Cancan Otomotiv'de. O da şu anda satışta arkadaşlar. Siz de bir okul taşıtı düşünüyorsanız da hazırda şu anda 16+1 bir tane de aracımız var.
Mevcut.
Evet.
Evet, bunlardan bahsettikten sonra Seher Hanım, Şubat ayına dair bize söylemek istediğim başka bir şeyimiz var mıdır?
Şubat ayında 2025 model araçlarımız hızlı bir şekilde gelmeye başladı. Ocak ayında biraz bunun sıkıntısını yaşamıştık. 2024'ler vardı, 25 soran müşterilerimiz vardı ama az araçlarımız geliyordu. Şimdi daha hızlı ve renk çeşitliliğiyle geliyor. 2025 model düşünen müşterilerimiz bize ulaşabilirler. Ayın başında ayırıyoruz. Bize daha çok şu soru geliyor. Satışlarınız nasıl oluyor? Hazırda araç bulunmuyor. Aracımızı belli bir kapora miktarıyla ayırıyoruz. Ay sonuna doğru araçlarımız gümrükleniyor. Gümrüklendiğinde araç bakiyelerinin bir miktarını alıp fiyatları sabitliyoruz. Önümüzdeki ayın başında da araç teslimatlarını yapıyoruz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hatta bugün Yiğit Bey'le beraber yine bir video çekeceğiz büyük ihtimal. Niye dersiniz? 14 tane aracımız geliyor. 2 tır aracımız geliyor.
Evet, 2 tır.
Bu 2 tır aracımızın da tırdan iş videosunda nasip olursa Yiğit Bey'le beraber çekeceğiz. Evet arkadaşlar, araçlar gelmeye devam ediyor. Opel'de yeni Grandland'la beraber artık skalayı bir tık daha yukarı taşıdık ve yine Grandland içinde şöyle bir sloganımız var. Almanya'da geliştirildi, Almanya'da üretildi. Zaten bindiğiniz zaman da evet bu aracın gerçekten de bir Alman hissiyatı olduğunda Grandland'da çok rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Mokka'mız makyajlandı, Astra'mız tek donanıma düşürüldü. Corsa Ultimate versiyonumuz vardı. Artık o hayatımızdan çıktı. Opel'de sürekli bir değişiklikler var arkadaşlar. Bir de en çok sorulardan soru da şu olacak. Nasip olursa 18 ile 20'si arasında siz de o aracı canlı canlı görmüş olacaksınız.
Frontera.
Frontera'mız çok yakında geliyor arkadaşlar. Çok yakında derken de büyük ihtimal Nisan ayı gibi gelmesi bekleniyor. Yine oradan da bir bilgi olduğu zaman da mutlaka bilgi vereceğiz. Ve o lansmana gittiğimiz zaman da bir video çekeriz. Çünkü orası SUV lansmanı, SUV tanıtımı olacak biraz.
Evet.
Frontera'mız, Mokka'mız, Grandland'ımız üçünde Opel sağ olsun bize bir tanıtımını yapacak araçlarımızın. Orada da bir Yiğit Bey'le olur, bir arkadaşımız da olur. O aracın da bir videosunu da çekmeye çalışacağız. Evet, Şubat ayında hepsinden bahsettikten sonra eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şubat ayından şimdilik bu kadar diyelim. Bizi izledikleri için
Ve takip ettikleri için de.
çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, takipte kalın, videoların devamı gelecek. Şimdi bu kadar diyelim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Evet, ticarilere geçmeden önce ben krediyle ilgili bilgi vermek <laughs>
Söz sende. Geçemiyorum ya. Geçemiyorum ya. Sen burayı kes. Tamam mı? Geçemiyorum çünkü.
en baştan. <laughs>
Tamam. Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Şuraya oturun bakayım.
Siher Hanım'la bugün. Ay, Siher Hanım'la bugün.
Siyer Hanım'la.
Önemli değil. <laughs>